Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bugün de ben her gün yağmur yağıyor. Otlar yaşlanıyor, video çekemiyorum. Bugün de yine Hatice hocamla beraber yürüyoruz. Gördüğünüz gibi. Ve hızlı hızlı koşuşturmanın içinde gördüğüm şifalı bitkilerden birkaç tane video çekmek istiyorum ve manzarayı göstermek istiyorum. Şöyle harika manzara. İnsan doyamıyor bakmaya. Tam baharın en güzel zamanları. Yakında yaz gelecek. Bu gördüğünüz sarı sarı çiçeklerde mavi boya otu arkadaşlar. Bunların yapraklarından mavi boya elde ediliyor. İşte bu gördüğünüz havacive otu. Bunun köklerini ben bir gün sökeceğim. Size kamerada çekerim. Bunun köklerinden de lacivert boya elde ediliyor. Sarı boya elde ediliyor. Kendisi de çok şifalı. İşte mavi boya otu. Bu bütün deri hastalıkları için çok iyi. Ayak mantarları, işte egzama, nörodermatitis ne gibi deri hastalığı varsa çok iyi. Bir de bundan mavi boya elde ediliyor. Zaten ismi mavi boya otu. Bu güzellikleri çekeyim istedim. Zehirli çiçek ama çok güzel. <clears throat> İşte bu da yenebilen bir çiçek. Yabani orkide. Ne kadar çok var. Tarlanın dolusu. Ay şunlara bak. Evet, buralar hep ondan dolu. Galiba bunlar yabani orkide. Orkide orkide. Çok güzel açmışlar.
Evet arkadaşlar, bu zehirli bitki. Böyle bir tane daha var burada. Hangisiydi? Ah, şu da zehirli bitki. Bu da sütlü. Biraz çıkıyor. Bu da zehirli bitki. Bu. Evet, bu da zehirli bitki. Yani bu zehirlileri de göstermem lazım. Ay, bura orkide dolu. Ay ay ay. Toplamaya da kıyamam. Ne kadar güzeller. Görüyorsunuz, yakından bir çekeyim. İnşallah yılan yoktur. Yılandan da korkuyorum. Artık havalar ısındı ya. Bak. Böyle orkideler dolu burada, masmavi. Evet arkadaşlar, bunu da toplayacağım. Bu da peygamber çiçeği. Bunun yağını yapacağım. Kurutup Almanya'ya götür. Almanya'da var gerçi de. Ama şu orkideler yok.
Ben geri gitsek, o normal yerden geri gitsek olmaz mı?
Olur. İşte bu derenin içi böylece Gomede Vadisi. Buradan gidince otelin oradan çıkıyoruz. Böyle mi gitseydik? Şuraya gidelim. Oraya bir yere gitmiyor.
Oraya mı?
Oraya mı şuraya? Şu aşağı doğru. Gomede'ye bakarız, oradan döneriz. Şunlar da ne kadar güzeller yaram, zehirli. Bir çekeyim şöyle güzelce. Bir sürü çıkmışlar. Bak bunu bilmiyorum. Güzel kokuyor. Mustafa Paşa köyünde yürümeye devam ediyoruz. Arkadaşlar bu da yabani lahana. Bu yeniyormuş. Bu yeniyormuş. O yabani lahana. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu Almanya'da yok ama bu bir yonca. Var ama daha değişik. Bunlar büyümemiş böyle yabani. Çok güzel, bizim kırmızı yoncaya benziyor. Yenebilir galiba. Rengi falan değişik. Çok güzel. Galiba bu kırmızı yonca. Benim Almanya'da size gösterdiğim kırmızı yonca. Bu da burada da rengi daha değişik olmuş.
Evet, yürümeye devam ediyoruz. Böyle rengarenk çiçeklerin içinde kameramı aldım. Çünkü hem hızlı hızlı yürüyeyim hem bu güzelim çiçekleri çekeyim istedim. Arkadaşlar inanılmaz güzel. Şunlara bakın, renk renk yoncalar bunlar hep. Böyle şöyle sizin için gelsin bu güzelim yoncalar. İşte bu da şipargel, kuşkonmaz. Burada kendi gelen kuşkonmazlar da çok. Şipargel her tarafta var burada. Ay tatlı tatlı tatlı. Sen çok güzelsin. Gel bakalım. Gel gel gel. Gel, geldin mi? Ha? Eski Rum evleri. Bu kapılar çok ünlü.
Ben ay. Evet arkadaşlar, yürüyüşümüzü tamamladık. İşte eve geldim ben. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Dostça kalın, hoşça kalın. Gönlünüze sevgi dolsun, ömürleriniz güzel olsun. İnşallah beğendiniz. Biraz o güzellikleri çekmek istedim. İşte gördüğünüz gibi bu da mavi boya otu. Bunun yapraklarından mavi boya yapılıyor. Ve cilt hastalıkları için de faydalı yaprakları.